Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Meryem El-İcliyye hakkında bazı bilgiler vereceğim. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Meryem El-İcliyye yani El-Usturlabi'nin doğum tarihi ve yeri hakkında net bir bilgi yoktur. Fakat onuncu yüzyılda yaşadığı düşünülmektedir. Genellikle astronomi ve mekanikle ilgilenen Meryem El-İcliyye, bildiğimiz üzere dünyanın ilk Müslüman kadın bilim insanıdır. Döneminde yaşayan diğer kadınların aksine o bilimle ilgilenmiş ve çeşitli çalışmalar yürütmüştür. Çocukken bir usturlap ustası olan babasının yanında çırak olarak çalıştı. Babası ölünce onun mesleğini devraldı ve şu anda Suriye sınırları içerisinde bulunan Halep'teki dükkanında usturlap imal etti. Usturlap o zamanlar kullanılması zor, karmaşık bir cihazdı. Meryem El-İcliyye usturlabın bu karmaşıklığını gördü ve onu değiştirip kullanılması kolay bir alete çevirdi. Dönemin Bağdat hakimi Seyf el-Devle onun bu çalışmalarını takdir etti ve dokuz yüz kırk dört ile dokuz yüz altmış yedi yılları arasında El-Usturlabi'ye maaş ödedi. Dünyaca tanınmış yazarlardan biri olan Nnedi Okorafor, Binti adlı romanında Meryem el-İcliye'nin hayatını konu aldı. on altı Eylül bin dokuz yüz doksan yılında Henry Holt tarafından Palomar gözlemevinde keşfedilen bir ana kuşak asteroidi yedi bin altmış El-İcliyye adı verildi. Ödüllü bir İngiliz bilim ve kültürel miras kuruluşu olan bin bir Inventors onu İslam'ın altın çağının sıra dışı kadınları arasına aldı. Usturlap, Yunanca'da yıldız anlamına gelen aster ve almak, ölçmek, tartmak gibi anlamlara gelen lambanen kelimelerinden türemiştir. Usturlap pek çok işlevi olan karmaşık bir alettir. Gök cisimlerinin konumlarını, namaz vakitlerini, günleri ve ayları, hatta yönleri gösterebiliyordu. Eskiden çoğu denizcinin, alimin, astronomun kullandığı bu alet on yedinci yüzyılda değerini kaybetmiş, yirminci yüzyılda ise sadece doğuda az kişi tarafından kullanılmıştı. Artan teknoloji ve uzay çalışmaları sonucunda usturlabın yerini G P S cihazları, uydular ve pusulalar almıştır. Peki bu alet kim tarafından icat edilmiştir? Bu konuda çok bilgi olmamakla beraber bilim insanları tarafından kabul gören birkaç teori vardır. Usturlap ile ilgili yazılan en eski kitaptan bahsetmek gerekirse sekiz yüz yirmi dokuz ve sekiz yüz otuz yıllarında Bağdat'ta, aynı zamanda da sekiz yüz otuz üç yılında Şam'da çalışan Ali bin İsa'ya ait eserlerdir. Başka bir teori ise Abbasiler döneminde yaşayan İbrahim el-Fezari'nin usturlabı icat ettiğidir. Bir başka teori ise bu bilim insanlarından çok daha önce yaşayan Apollonius ya da Hipparkos tarafından keşfedildiğidir. Ayrıca Biruni, Şerafettin el-Tusi, Şamin, Ez-Zerkali, Habeşül Hasip ve Nasirüddin Tusi gibi pek çok İslam alimi de usturlaplarla ilgilenmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.